Gidip, gidip, gel, yapmasak. Ya oğlum sen zarar mısın da bana koyayım ya? Zarar bu çocuk amına koyayım fincan aldı kırdı ya. Olur ya öyle. Got... Aldı yere attım, al. Ya başlama, amına koyayım ya. <laughs> ya bu şaka <şu> <laughs> ya. Demek yok. <laughs> Tuna da anca ablamızı bizi Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kula <laughs> ah be Tuna'm. Ablam dedi, kafasına tüp yedi amına koyayım. Hayır, hayır. <laughs> Benim önüme çıkmayın. Görev hayır. adamlığı yapıyorum. <laughs> ya Tuna sen gerizekalısın ya. Aptal ya bu vallahi. <laughs> Tekte. Aptal gameplay yemin ederim bu çocuk aptal tepe, gameplay. Tepet tepet tepet. Et <laughs> yumurta. Mehmet bir geliyor, efendim, geliyor. Bu ne? Ömer'in gitarı. Ömer'in gitarı. Ben bunu bırakıyorum. Siz diğer kapıyı bulmaya çalışın. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Kerem sen pembe misin? Efendim? Evet pembe. <laughs> Kerem abi pembe. Sen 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 pembe. Demi bana abla deyip duruyor zaten olsun. Arada bir oluyor öyle abi ya. İzlemet'i yaklaştırır mısınız sepeti? Gidip git sepet. Çıktı git. Çıktı. Ya abla. Tuna yaptı mü? Namı git Bugün çok küssetci. Tuna var ya. Niye Tuna'yı ya çok küsset ya? Seviyorum. Orada. <laughs> Can canım, canım aklım. Abla. Bizim paramız. Ha, bu bir tane. Ağzına vurdun abi. <laughs> abi dur, abi. Nerede? Getir şöyle koy yavaş yavaşça, yavaş. yavaş bırakıyorum yavaş yavaş bırakıyorum. Bayağı yavaş bırakıyorum. <laughs> Kay <gel>, <laughs>